Merhaba arkadaşlar, Güven Hoca ben. Şimdi 12. sınıfların yeni konusu olan dönerek öteleme hareketini inceleyeceğiz. Bunun için önce dönme ve öteleme hareketlerinin neler olduğuna bakalım. Dönme hareketi bir cismin sabit bir eksen etrafında dolanmasıdır. Burada dönme eksenine eşit uzaklıktaki tüm noktaların hız büyüklükleri birbirine eşittir. Örneğin buradaki daireye bakacak olursanız R yarıçapındaki tüm noktaların hız büyüklüklerinin aynı olduklarını görürsünüz. Peki dönme hareketine nasıl örnekler verebiliriz? Yan tarafta göstermişim. Örneğin akrep, yelkovan veya saniyenin hareketi, yel değirmeni ve rüzgar santrallerinin hareketi gibi birçok örnek bu dönme hareketi için verilebilir. Öteleme hareketi ise bir cismin kütle merkezinin bir noktadan başka bir noktaya belirli bir doğrultuda yer değiştirmesidir. Burada tüm sistem hareket ettiği için sistemin tüm noktalarının aynı hızda hareket ettiğini söyleyebiliriz. Yani bu yarıçapa bağlı değil, sistemin merkezinin hareket hızına bağlıdır. Merkez hangi hızla hareket ediyorsa diğer tüm noktalarda aynı hız büyüklüğüyle devam edecektir. Bu harekete ise verilebilecek örnekler yan taraftadır. Örneğin düz bir doğrultuda yürüme veya koşma eylemi, asansörün yukarı çıkıp inmesi veya trenlerin yaptığı hareket yine bu öteleme hareketine verilebilecek örneklerdir. Peki bir cisim hem dönüyor hem de kendini öteliyorsa biz bu cismin belirli noktalarının hızlarını nasıl görebiliriz? Şimdi öncelikle sistemin öteleme hareketi yaptığını varsayalım. Bu durumda sistemin merkezi sağa doğru V gibi bir hızla hareket ediyorsa diğer tüm noktalarda aynı yönde aynı hızla hareket ediyormuş gibi görünecektir. Dönme hareketi ise merkez etrafında olacağı için burada merkezimizi şuradaki nokta olarak seçersek arkadaşlar bu eksen etrafında dönüş yaptığını varsayalım. Bu durumda diğer noktaların hız vektörleri şu şekilde olacaktır. Örneğin en tepe nokta sağa doğru hareket ediyorsa diğer nokta en aşağıdaki nokta ve diğer nokta da bu şekilde hareket eder. Burada merkez dönme hareketinde sıfır hızı alır arkadaşlar. Şimdi bu hız vektörlerinin toplamına bakarsanız Bu toplam bize cismin istenilen noktasının yere göre hızını verir. Örneğin en tepedeki noktadaki iki vektörümüz de sağa doğru V olduğu için en üstteki bu noktanın hızı yere göre 2V olacaktır. En alttaki noktaya da dikkat ederseniz birbirlerini sıfırlayacağı için yere temas ettiğimiz bu noktadaki hızımız öteleme ve dönmenin toplamı olarak 0 elde edilir. Yani bize duruyormuş gibi gelecektir. A noktasına bakarsanız bu iki vektörün toplamı V2 gibi görünür. Aynı şekilde B noktasındaki toplama bakarsanız bu toplamın da V kök 2 olduğunu görürsünüz. Bunun bir diğer açıklaması da arkadaşlar hızın yarıçapla olan orantısıdır. Şimdi bunları göstereyim size. Yere temas ettiğimiz noktanın hızını sıfır alırsanız R kadar yüksekliğe V hız. Bu durumda 2R yüksekliğe 2V hız. O'dan A'ya çizeceğiniz doğrultu R'ye R. Bu durumda doğru parçasının uzunluğu R kök 2 olduğu için yine yarıçapla orantılı olan V kök 2 hızını alır. Aynı şekilde O'dan B'ye çizeceğiniz doğru parçası da R kök 2 olacağı için yine buradaki hız büyüklüğümüz de V kök 2 olur. Yani yere göre hızımızı isteniyorsa burada arkadaşlar o bölgeye istenilen noktaya çizilen yarıçapla orantılı bir hız verebiliriz. Elimizdeki bu dairenin dönerek ve ötelenerek hareket ettiğini düşünürsek A ve B noktasının hızlarını, oranını nasıl bulabiliriz? Arkadaşlar yine söylediğim gibi siz burada yarıçaplarla orantılı hız dağıttığınızdan dolayı yerdeki noktaya uzaklığınızla orantılı bir hızınız olacak. Örneğin buradaki merkeze V hızı diyorsanız yukarıya en tepedeki noktaya 2V. Şimdi buranın yarıçapı R. Buranın yarıçapı R. O'dan B'ye bir uzantı çekerseniz buradaki açınız 60 derece olacağı için bu doğru parçasının uzunluğu da yine R kadar olur. Bu durumda R uzaklığına V gibi bir hız düşüyorsa buradaki R uzaklığına dik olacak şekilde yine bir V hızı olur. Aynı yöntemle A noktasının da yere göre hızını bulmak için O noktasından A noktasına bir doğru parçası çekilir. Ve bu doğru parçasının uzunluğu bulunursa yine A noktasının hızı bulunur. Bakın arkadaşlar, buradaki yarıçap olduğu için burası da R kadardır. 90 derece burası 120 olduğu için bu doğru parçasının uzunluğunu R kök 3 olarak hesaplarsınız. Bu durumda yarıçapla orantılı bir hızımız olacağına göre bu noktaya dik bir şekilde yine A noktasının hızını bulursunuz. Bu da R kök 3 ile orantılı, yani V kök 3 olur. Siz ne yaptınız? A'nın ve B'nin hızlarını buldunuz. Oranını istiyor sizden. Bu oranımızda kök 3 çıkar. Şimdi elimizdeki bu daire iç içe geçmiş ortak merkezli tüm noktaların hızlarını bulursak, burada A noktası yere temas eden noktaya 0, B noktasına eğer biz 2V gibi bir hız verirsek, diyelim ki C noktası burada 4V olacaktır. Bunun sebebi yine yarıçaplarla orantılı. Bakın 2R uzunluğuna 2R uzunluğuna 2V diyorsanız toplamda 4R olan uzunluğa da 4V hızını verirsiniz. Bu durumda K noktasının hızı R uzaklıkta olduğu için V, G noktası ise 3R uzaklıkta olduğu için 3V hızında olur. Peki D noktasına bakarsanız arkadaşlar 2R'ye 2R, o zaman buradaki doğru parçasının uzunluğu 2 kök 2R olacağı için D noktasındaki hızımız da bununla orantılı olarak 2 kök 2V olur. Aynı şekilde E noktasının dik uzaklığı da 2 kök 2R olduğu için E noktasındaki hızımız da yine 2 kök 2V olur. F noktasına olan doğru parçasının uzunluğu 1, 2, dik üçgen yaparsanız burası kök 5R olacağı için F'nin hızı kök 5V, aynı uzunlukta olan H'nin de hız büyüklüğü yine kök 5V olur. Arkadaşlar buradaki hızlar değil, hızların büyüklükleri eşit olacak. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi sorulara bakacak olursak, merkezi O noktası olan 2R yarıçaplı bir küre kaymadan dönerek ilerlemektedir. Küre üzerindeki A noktası kürenin merkezinden R, B ise 2R uzaklıktadır. A ve B'nin yere göre anlık hız büyüklüklerinin oranını istiyor. Arkadaşlar bu tarz bir soruda bakacağınız ilk yer en tepe nokta. Çünkü en tepe noktamızdaki öteleme hızımız ve dönme hızımız birbirine eşit oluyordu. Bu da demek oluyor ki siz buraya ne hız verirseniz bu ikisinin toplamı olacak. Şimdi en alt noktadan B noktasına uzaklığımız toplam 4R olduğu için ben buraya 4V demek istiyorum. Bu durumda O noktasındaki hızımızı sorsaydı orası 2V olurdu. Şimdi yarıçapa baktığımız zaman A noktasına olan uzaklığımızı bulursak kök 5R olur. Bu durumda A noktasındaki hızımız kök 5V olur. Şimdi bu iki hızı birbirine oranlarsak Kök 5V bölü 4V'den dolayı V'ler sadeleştirdiğinizde cevabını kök 5 bölü 4 olur arkadaşlar. Bir diğer soru, yarıçapı 3 santim olan tekerlek 60 cm bölü saniye hızla dönerek ilerlemekteyse K noktasının hızı. Arkadaşlar buradaki V sağa doğru olan sizin öteleme hızınız. Bu durumda tepe noktasındaki öteleme hızınız sağa doğru 60 cm saniye olacaktır. Ne demiştim? Tepe noktasındaki öteleme ve dönme hızının büyüklükleri eşit olduğuna göre ikisi de aynı tarafa bakıyor. Buradaki dönme hızınızın da 60 cm bölü saniye olması gerekir. Bu durumda K noktasındaki toplam yere göre hızımız 120 cm bölü saniye olur arkadaşlar. Ok yönünde dönerek ilerleyen O merkezli çember şekildeki konumdayken üzerindeki K, L, M, N noktalarının yere göre hızları verilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur? Arkadaşlar en tepedeki K noktasının hızı en büyük, N noktasının ise en küçük olacaktır. Buradaki hızlarımız yarıçapla orantılı olduğuna göre L noktasına olan uzaklığımız daha fazla olduğu için L'nin hızının da M'den büyük olması gerekiyor. Burayı düzenlersek arkadaşlar şeklinde olur. Buna göre hangisi doğrudur? VK, VN'nin iki katıdır. Arkadaşlar N noktasının yere göre hızı sıfırdır. Bu yüzden VK'nın hızı iki katı olamıyor. K ve L noktasının hızları eşittir demiş. Bu zaten yanlış oluyor. L'nin hızının M'den büyük olduğunu söylemiş. Tek doğru cevabımız 3 olur. Bir diğer sorumuz, yarıçapı 2 metre olan O merkezli tekerlek ok yönünde 4 saniyede 6 tur döndüğünü söylüyormuş. Aynı zamanda ilerliyormuş. Tekerlek şekildeki konumdan geçerken K noktasının anlık hız büyüklüğünün L'ye oranını soruyor arkadaşlar. Eğer 4 saniyede 6 tur atıyorsanız 1 saniyede 1,5 tur atarsınız ki bu da bizim frekansımız olur. Frekans üzerinden çizgisel hızımızı bulmak istersek düzgün çembersel hareketten hatırlayacağınız V eşittir 2 pi r f formülünü kullanmamız gerekiyor. Bu formülde verilenleri yerine yazdığınız zaman çizgisel hızımızın 18 metre bölü saniye olduğunu görürüz. Bu durumda K noktasına dikkat edin. K noktasındaki dönme hızımız 18, L noktasındaki dönme hızımız yine 18 olacaktır. K noktasındaki dönme hızı öteleme hızına eşit olduğu için buradaki öteleme hızımız da 18'dir. Öteleme hızı her yerde aynı olacağı için L'deki öteleme hızımız da 18 olur. Bu durumda K'daki yere göre hızımız 36 metre bölü saniye. L'deki yere göre hızımız iki vektörün bileşkesi 18 kök 2 metre bölü saniye şeklinde olur.
O1 ve O2 merkezli kasnaklar bir kayışla birbirine şekildeki gibi bağlanmıştır. Kasnaklar döndürüldüğünde KLM noktalarının hızları arasındaki büyüklük ilişkisi. Arkadaşlar sadece dönme diyor. Burada çembersel hareket konusunu hatırlarsanız birbirine kasnaklar şeklinde bağlı ya da dişlilerle birbirine değen cisimlerin çizgisel hızları birbirine eşit olacaktır. Bu durumda K noktasının çizgisel hızının M noktasına eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki hız yarıçapa bağlı olacağı için L noktasındaki hız ise M'nin yarısı kadar olur. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. Yarıçapı 4 metre olan O merkezli tekerlek ok yönünde dönerek ilerlemektedir. O noktasının hızı 12 metre bölü saniye olduğuna göre K noktasının hızı kaç metre bölü saniyedir? O noktasındaki dönme hızı olmaz arkadaşlar. Sadece ötelemedir. Bu durumda öteleme hızımızın 12 metre bölü saniye olduğunu gördük. Hız yarıçapla orantılı veya uzaklıkla orantılı olduğu için R'ye 12 düşüyorsa K noktasına doğru çektiğiniz doğru parçasının uzunluğu R kök 3. Buradan da hızımız 12 kök 3 metre bölü saniye olur. Yatay sürtünmesiz sistemde dönerek ilerlemekte olan kasnağın K noktası için hangileri doğrudur? Öteleme hızı dönme hızına eşittir. Arkadaşlar bir kere öteleme hızı içeri, dönme hızı yukarı doğru olduğu için sadece vektörlerin yönlerinden bile bakarak hızlarının eşit olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü bunların eşit olması için aynı yönde ve aynı büyüklükte olması gerekiyor. 2'de diyor ki öteleme hız vektörü dönme hız vektörüne diktir. Evet arkadaşlar, burada diklik söz konusudur. 3. Öteleme hız büyüklüğü dönme hız büyüklüğüne eşittir. Hız büyüklüğü demiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz en dış noktadayken öteleme hızınız V, burada da V, bunlar birbirine büyüklük olarak eşittir. Nereden biliyoruz bunların V'ye V olduğunu? En tepe noktaya bakarsanız öteleme hızı V, dönme hızı V şeklindeydi. Birkaç örnekte de bunu görmüştük arkadaşlar. Bunları sadece burada birbirine dik pozisyona getiriyoruz. O yüzden cevabımız Edirne. 50 santimetre yarıçaplı çember yatay bir düzlemde 2 saniyede 4 devir yapıyormuş. Yere göre hızını soruyor. 2 saniyede 4 devir yapıyorsanız 1 saniyede 2 devir yapmışsınızdır. Bu da sizin frekansınızdır. Çizgisel hızı frekansla bulursak arkadaşlar düzgün çembersel hareketten yararlanarak 50 santim olduğu için R yerine 1 bölü 2 yazıyorum. Yani metreye çeviriyorum. Buradan V'miz arkadaşlar 6 metre bölü saniye çıkar. En tepe noktasındaki çizgisel hızınız neyse Ötelemeniz de o şekilde oluyordu. Bu ikisinin toplamından dolayı K'nın yere göre hızı 12 çıkar arkadaşlar. Çevre uzunluğu 8H olan bir tekerlek yatay düzlemde şekildeki gibi sabit hızla dönerek ilerliyor. Tekerlek üzerindeki X noktasındaki hızının K'dayken VK, L'deyken VL, M'deyken hızı VM'ymiş. Buna göre ilişkisi nedir? Arkadaşlar 8H buranın çevresi ise her bir yayın 90 derecelik yayın uzunluğu 2H olması gerekiyor. O yüzden burası 2H ise K noktası buradayken denk gelecek. Bu durumda X en tepe noktada olacak. En tepedeyken hızımız en büyük olacak. Bu yüzden VK herkesten büyüktür. L'de ise bu nokta arkadaşlar L noktasına denk geliyor olacak. Bu durumda X'in görüntüsü çemberin bu düzleminde olacağı için K'dan küçük bir hız olacaktır. M'de ise artık X'in olduğu nokta buraya denk geliyor. Gördüğünüz gibi X burada en alt düzlemde, hızı 0. Yani sıralamayı yaparsak K L'den, L de M'den büyüktür arkadaşlar. Cevabımız burada Adana'da işaretlenmiştir.